Aa, ya benim ya vasiyetim ya. bak hayatta en çok istediğim şey kanka harbi çok istiyorum bir tane kız çocuğu istiyorum tamam mı böyle küçük bir kız çocuğum olsun hatta diyordum evlenmezsen falan <laughs> evlenmezsen falan hani eğer kabul ederlerse istiyorum diye falan diye neyse kanka gerçekten eğer ölürsem biriniz veya anlaşın bir şekilde bir tane bir çocuk tamam mı kız çocuğu olsun ama kusura bakmayın <laughs> kız çocuğu olsun kanka şey yapın bütün masraflarını karşılayın tamam mı? Hayatı boyunca okulunu falan bütün her şeyini karşılayın.